Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugün bağımızdayız. Yine yaprak toplattırıyoruz. Bağımızın son durumunu göstermek istedim sizlere. Evet, üzümlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu anda bu şekilde, bu düzeydeler. Gelişimlerine devam ediyorlar. Yaklaşık artık olgunlaşma evresi için bir buçuk aylık bir süre kaldı. Bu süreye kadar olgunlaşmaya devam edecekler. Bağımız toplanıyor şu anda yaprakları. Farklı üzümler de var bağımızda. Kızıl, kara farklılık göstermekte. Şurada size bir başka üzüm göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada olgunlaşmasına az kalmış. Evet. Bu da erkenci üzümler bunlar. Daha erken oluyorlar bunlar diğerlerine göre. Arkadaşlar, bağımızda antrakoz hastalığı bayağı bir bazı tevekler de bayağı ilerlemiş. Onu göstermek istedim size. Az önce görmüş olduğum teveyi arıyorum ama bulamıyorum. Bariz bir, net bir şekilde gözüküyor hastalık. Kuş gözü deniyor halk dilinde. Yani şu anda bu hastalık bizim en büyük ürün kaybımıza sebep olan hastalık. Bakın arkadaşlar, yapraklarda şöyle kuş gözü deliği şeklinde gördüğünüz gibi bu şekilde kuş gözü gibi delikler oluşturuyor. Üzümde oluşturduğu şekil de şu şekilde. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi siyah, sonra ortası grileşen, etrafı siyah. Şöyle göstereyim ben. Evet. Şuradaki gördüğünüz gibi bu hastalık üründe hasara sebep oluyor. Ürün, ürün kalitesinin bozulmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bunun için aslında ilaç vardı. Benim idealist çiftçilik kafam sebebiyle bu hastalıkla mücadele edemedik. O ilaç kalıntı bırakıyor arkadaşlar. Kabrio dediğim ilaç.
O, ben de onu atmak istemedim bağlara. Kullanmak istemedim bağda. Ve hastalık bayağı ilerlemiş. Bakırlı ilaçlarla durdurmaya çalıştım. Bakırlı ilaçlarda tabi yaprakta leke yapıyor. Haşlama safhasında. O da ayrı bir sıkıntı. Bundan dolayı bakırlı ilaçlar kullandık ama durdurmamış. Çünkü kontak bir ilaç olduğu için bütün yaprağın bütün yüzeyleri alması lazım o ilacı. O da her kısmının, her bütün kısımlarının alması mümkün değil. Ondan sebeple koruyamadık ve yaprakta bir ürün kaybına sebep oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu yılda böyle bir ürün kaybı yaşadık. Artık bilemiyoruz gelecek yıl ne olur. Devam eder miyiz, etmez miyiz bu işe? Bakın arkadaşlar, şöyle bariz bir şekilde göstereyim. Bu kuş gözü deniyor halk dilinde. Ama hastalık Latince antraknoz. Bu hastalık gerçekten çok bulaşıcı. Kültürel, kültürel yöntemlerle de durdurulabiliyor ama